Merhaba arkadaşlar, Buna kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güç gösterisi yapacağız. Yani şu yumurtaları, bıldırcın yumurtalarını kırmaya çalışacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar, şimdi ilk yumurtamızı kıralım. Hepsini alayım. Evet, güç deneyimi yapıyorum. Bir de bir. Sen misin?
İki elle yapma. İki elle olmuyor.
Var abi, bana ne?
Tekel tekel.
Kırılmıyor şey. Ver ver. Ümit denesin, ver onu.
Belki yer ha, belli değil.
İki el yok.
Oğlum!
<laughs> Amına koyayım.
Sen ağzına Hala sen
Tamam, sıra bende bende.
İki el yok, iki el yok.
bende.
Ana avradı. Yalnız yamuk kırdı ama.
Kırdı.
Neyse arkadaşlar, böylelikle biraz zor oldu ama.
Çatla.
Ümit sağ olsun.
Ha.
Evet arkadaşlar, Ümit sağ olsun bir sıktı. Bakın şimdi gel, gelsene bir kamera. Herkesin üstünü göstereceğim. Ümit'in sıktığı şey böyle oluyor.
Git onlardan çık dedik o kadar.
Sonra sen, sen bir göster.
Yok bana gelme. Aa, elime geldi.
Benimki de burama. Burama.
Her yerime işte.
Buralarıma geldi. Bilemin sana geldi mi?
Sırtıma geldi.
Bilemin sırtına geldi şurada. İlhan senden nereye geldi?
İlhan'ın kafasına gelmiştir.
Şapkası çıkar.
Senden nereye geldi?
Hiç.
Senden nereye geldi?
Sen sıktın buralarıma geldi ama.
Bir de Özkan'ın şurası ve şurasına geldi.
Şapkasını çıkar. Şapkasını çıkar.
Şurası ve şurasına geldi. Evet, başka kiminki var?
Kimsenin.
Yes. Durdursana bir. Evet arkadaşlar, hazırsanız ikinci videoya geçelim. Ne olmuş lan böyle? Oğlum ne, ne olmuş lan böyle böyle?
Nerede lan şeyler?
Oğlum, oğlum bu ne? Elmaslar, elmaslar.
Boş lan.
Elmaslar mı yok?
Amına koyayım.
Olamaz. Hayır. Nerede lan bu adam? Oğlum.
Oraya girmiş lan herhalde.
Oğlum ne olmuş lan her yere? Elmaslar yok. Eşyalarımız yok.
Bir şey yok.
Bildiğiniz soyulduk. İnanmıyorum, mutfağa da bakalım, mutfak. Mutfak. Ah. Mutfak. Mutfakta.
Kaç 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 kaç.
Hayır, adam kaçıyor, adam kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor.
Yakala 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 yakala.
Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya bekle. Gel şimdi.
Ne yap?
Ne yapıyorsun lan?
Ne?
Tamam bekle, dur dur dur.
Dur dur. Elmaslar nerede?
Elmaslar buradan tamam bekle bekle. Elmasları toplayın lan.
Ümit, Ümit, ne ki şapkasına takmıştır.
Düştü.
Elmaslar.
Şapkasının içine bakın, şapkayı takmıştır.
Hayır oğlum orada takmamışım. Ha?
Ya.
Bırak lan. Bırak lan.
Bırak lan.
Oğlum bırak.
Serkan. Şapkayı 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 çıkar.
Sen bir daha bunu. Hayır sakın.
Altınları alın.
Şimdi yürü sen, karakola gidiyoruz.
Yürü. Lan. Bir dakika gel. Gel.
Evet arkadaşlar, böylelikle video bitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumda da ne yapmak istediğinizi söylemeyi de unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.